Test 29 ilk sorumuz. Bir kitap yazarı her hafta eşit sayıda sayfa yazarak bir kitabı 12 haftada bitirmeyi planlamıştır. 9. haftanın sonunda bu yazar şu açıklamayı yapmıştır. Sağlık sorunları nedeniyle ilk 9 hafta için planladığımdan %30 daha az sayfa yazdım. Kalan haftalarda daha fazla çalışarak kitabımı zamanında bitireceğim. Burada noktayı unutmuşuz. Bu nokta olması gerekiyor. Tamam. Bu açıklamaya göre bu kitap yazarının kalan haftaların her birinde yazması gereken sayfa sayısını planladığına göre yüzde kaç arttırması gerekir? Şimdi yazarın planı her hafta 10 sayfa kitap yazmak olsun. Ne yapıyor? 9 hafta boyunca 10, 10, 10, 10 yazmayı planlıyor. 5 hafta oldu. 6, 7, 8, 9. Şu 9 hafta boyunca planladığı. Normalde ne? 12 haftada bitirmeyi planlıyor. Şu 10, 11, 12. Planladığı bu. Kitap kaç sayfa oluyor o zaman? 120 sayfa oluyor. Peki yaptığı açıklamaya bakalım. Sağlık sorunları nedeniyle ilk 9 hafta için planladığımdan %30 daha az sayfa yazdım. Ne demek bu? Onun %30 kaç? 3. 3 sayfa eksik yazmış. Yani 7 sayfa 7 sayfa yazmış. Ne kadar süre boyunca yapmış bunu? 9 hafta boyunca. Yani şurada 9 kere 7 63 sayfa kitap yazmış. Geriye kaç sayfa kitabı kaldı bu yazarın? 120'den 63'ü çıkaracağım. 10'dan 3 gitti 7, 11'den 6 gitti 5. 57 sayfa kitabı kaldı. Ve bu 57 sayfayı 3 haftada bitirmesi gerekiyor. 57'yi 3'e bölersem 19 bulurum. Yani her hafta 19 sayfa yazı yazması gerekiyor. Planladığı ne? 10 sayfa yazmak. Planladığından ne kadar fazla yazması gerekiyor? 9 sayfa. Yani 10'da 9, %90 demektir. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuz. Bir işi A ve B birlikte 6, A ve C birlikte 12, B ve C birlikte x günde yapabilmektedir. Buna göre x'in alabileceği kaç değişik tam sayı değeri vardır? Burada teknik açıdan A, B ve C işi yapan kişiler olduğu için işi sonsuz sürede yapamayacaklarına göre illa belli bir işe pozitif etkileri olmak zorunda. Şimdi A işçisini kabul edelim ki hiç etkisi olmasın. A'yı 0 alalım. A'yı 0 alırsak ne olur? B tek başına 6, C tek başına 12 günde yapıyorsa B ve C birlikte ne kadar sürede yapıyor olur soru. 6 çarpı 12 bölü 6 artı 12'den 6 bölü 18 3'tür. 4 gün olurdu. Ama böyle bir şey mümkün değil. Cevap 4 olmaz. Çünkü A 0 değil. Tam tersine Bunlardan C'yi 0 alırsam, C'yi 0 alırsam ne olur? Hani rahat işlem yapabilmek için alıyorum. Yoksa çok komplike bir soru bu. C'yi 0 alırsam A tek başına 12 günde, A ve B birlikte 6 günde yapıyor. O zaman B de tek başına 12 günde yapar. B tek başına 12 günde yapıyor. C 0 günde yapıyor. İkisi birlikte 12 günde yaparlar. Ama 12 günde de yapamazlar, 4 günde de yapamazlar. 4-12 açık aralığında değerler alır bu ifade. Nedir onlar? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç tane sayı var burada? 11 eksi 5 artı 1. Hani son terim eksi ilk terim artı 1. 7 tane cevabımız D olacak. Gelelim işin ilginç kısmına. Bunu özellikle ekledim. Aynı soru ve sayıları da aynı. Bir üçgenin yüksekliklerinden ikisinin uzunluğu 6 ve 12. Yani bir yükseklik 6, bir yükseklik 12 ise diğer yükseklik kaç farklı değer alabilir? Üçgen eşitsizliğinde aslında A artı ABC kenarlarsa A artı B büyük C büyük mutlak değer A eksi B olduğunu biliyorum. Aynısını üçgenin yükseklikleriyle kenar uzunlukları bu alandan kaynaklı taban çarpı yükseklik alanı verdiği için tabanla yüksekliğin çarpımı sabit olduğu için yükseklikler arasında da 1 bölü HA artı 1 bölü HB büyüktür 1 bölü HC, o da büyüktür 1 bölü HA eksi 1 bölü HB olacak mutlak değer içinde. Burada HA HB yerlerine 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 büyüktür 1 bölü HC, o da büyüktür 1 bölü 12 eksi 1 bölü 6 yazarsam şunu bulacağım. Burası 2 bölü 12'dir, 3 bölü 12'dir, 1 bölü 4 büyüktür 1 bölü HC, o da büyüktür 1 bölü 6 bulacağım. Burada ben neyi yanlış yaptım? 6, 12 daha. Yani bir şeyi yanlış yazıyorum. Üçgen yüksekliklerinden biri 6, biri 12 ise. Şimdi biri 6, biri 12. 12 kere 1 12'dir. 6 kere 2 12'dir. Bu kenar en çok 3 olur. 3 kere 4 12'dir. Bu kenar en az 1 olur. 1 kere 12 12'dir. Burada bir yerde işlem hatası yapıyorum ben. 1 bölü 6 eksi 1 bölü 12. 1 bölü 10, burası 1 bölü 6 değil, 1 bölü 12 olacak yaptığım işlem hatası. 1 bölü 6'dan 1 bölü 12 çıkarsa 1 bölü 12 kalır. Ters çevireceğim. 12 büyüktür. HC büyüktür. 4 olacak. HC dediğim şey 5-11 aralığında değer olacak. Aslında yapılan çözüm aynı. İşlemler aynı. Şu iki soru birbirinin aynısı. Buraya ben bunu niye attım? Geometriyle minik bir ilişkilendirme yapmak istedim. Kitaba böyle kısa bir not düştüm.
Gerçekten de ilginç. Yani bana göre ilginç. Ondan dolayı bu notu düştüm. Evet, geçiyorum. Üçüncü sorumuz. Bir akıllı telefon hafızasına aktarılan her 1 GB'lık veri için bataryasının %2 kadarını harcamaktadır. Örneğin bu akıllı telefonun bataryası %60 oranında doluyken 10 GB'lık veri aktarımından sonra doluluk oranı %40'a düşer. Niye? Çünkü her 1 GB için %2 harcıyordu. 10 GB için %20 harcar. %60'dan %20'yi çıkarırsam %40'a düşer. 1 GB'lık veri aktarımı 2 dakika sürüyormuş. Telefon şarj edilirken her 3 dakikada bir doluluk oranı %1 artıyormuş. Şimdi bataryası %X oranında doluyken şarja takılmış ve 4 GB'lık veri aktarımına başlanmıştır. Veri aktarımı tamamlanır tamamlanmaz telefonun bataryası bittiğine göre buranın altı çizili olması gerekiyor. X kaçtır? Şimdi 1 GB'lık veri aktarımı 2 dakika sürüyormuş. Katlarını alayım ben bunun. O zaman 3 GB'lık veri aktarımı ne kadar sürer? 3 kere 2 6 dakika sürer. Peki 6 dakikada bataryadan ne kadar gider? 1 GB, her 1 GB'da bataryanın %2'si kadarı harcanıyor. 3 GB'dan olur. 3 kere 2 6, %6'sı harcanır bataryanın. Gider yani. Peki şarja takılınca ne oluyor? Her 3 dakikada bir doluluk oranı %1 artıyor. Peki 3 dakikada bir doluluk oranı %1 artıyorsa 6 dakikada doluluk oranı ne olur? %2 artar. Sonuçta 3 GB'lık veri aktarımının sonucunda ne oluyor? Bataryadan %6 düşüyor, %2 artıyor, %4 azalıyor. Bu bir sonraki soru için de aynı değerlerimiz var. 3 dakikada bir batarya, 3 GB'lık yüklemede bir batarya %4 azalıyor. Peki 9 GB'lık veride ne olur? Bunun 3 katı olur. Batarya %12 azalır. Peki tamamlanır tamamlanmaz telefonun bataryası bittiğine göre demek ki %12'ymiş başlangıçta batarya. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuzdaki veriler yine aynı. Veriler aynı, her şey aynı. Okumayacağım orayı. Bataryası %36 oranında doluyken şarja takılmış ve X GB'lık veri aktarımına başlanmıştır. Verinin tamamı indirilebildiğine göre X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi ne yapılıyordu? 3 GB'lık kısım için %12.
Yani 3 GB'lık yüklemede ne yapılıyordu az önce, ne bulmuştuk? Batarya %4 azalıyordu. Peki %36 oranında dolu iken %36'lık kısım için 9 katı 9 kere 3 27 GB'lık bir veri indirilebilir. Tabi daha küçük değerlerde veri de indirilebilir. 10 GB, 15 GB gibi ama 27'den büyük bir veri indirilemez çünkü batarya biter. Dolma oranıyla boşalma oranı arasında fark var çünkü. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet. Beşinci sorumuz. Şuradaki düzeltmeyi not edeyim de sonra kaçıyor bunlar, baskıda yanlış çıkıyor. Ponçik, Pati, Boncuk, Yumak ve Tarçın'ın özdeş birer süt kabı vardır. Bu 5 kedinin sütle dolu kaplarını bitirme süreleri aşağıda verilmiştir bunlar. Kediler aynı anda tamamen dolu kaplarındaki sütü içmeye başlıyorlar. Sütünü önce bitiren kedi diğerlerinin sütünden içiyor. Her 5 kedi de sütler bitinceye kadar aralıksız olarak süt içmeye devam ediyor. En çok süt içen kedi en az süt içenin kaç katı kadar süt içmiştir? Şimdi burada en küçük 3'ü görüyorum, en çok 5'i görüyorum. Biri 3 dakikada içiyor bitiriyor, biri 15 dakikada içip bitiriyor. Demek ki Ponçik Tarçın'ın 3 kere 5 15, 5 katı kadar süt içiyor. Hiçbir işlem falan bir şey yapmama gerek yok. Cevabımız D seçeneği. Soru 6. Soyut bir soru. Sadece güç ve yetenek ile yapılabilen bir işi Seda 10, Cevdet 15 dakikada bitirmektedir. Seda Cevdet'ten 2 kat yeteneklidir. Cevdet Seda'dan 2 kat güçlüdür. Buna göre Seda kadar yetenekli ve Cevdet kadar güçlü biri bu işi kaç dakikada bitirir? Şimdi aslında kitabın en özgün sorularından biri bu. Seda dediğim kişi Cevdet'ten şu Seda olsun. Seda'da şu var. 2 yetenek, 1 güç. Cevdet'te de şu var. 2 güç, 1 yetenek. Evet, Cevdet Seda'dan 2 kat güçlü, Seda Cevdet'ten 2 kat yetenekli. Şimdi şu 2 yetenek ve bir güç bu işi 10 dakikada, 2 güç ve bir yetenek bu işi 15 dakikada bitiriyormuş. İkisi birlikte ne kadar sürede bitirir? İkisi dediğim şey ne? 2 yetenek bir güçle 2 güç bir yeteneği toplarsam 3 güç artı 3 yetenek. Bu kadar yetenekli, yani 3 gücünde ve 3 yeteneğinde olan birisi birlikte yapma süresi neydi? Çarpımları bölü toplamlarıydı. Bu kadar sürede yapar. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 2, 6 dakikada yapar. Bizden istenen ne? Seda kadar yetenekli. Yani 2Y yeteneğinde ve Cevdet kadar güçlü. 2G gücünde, yani 2 yetenek artı 2 güç ne kadar sürede yapar? Hani 3 gücündeki biri 6 dakikada yapıyorsa 2 gücündeki biri ne kadar sürede yapar diye sorulmuş. Ters orantı olacak. Güç azaldıkça süre azalır. 3 çarpı 6 18'dir. 18'i 2'ye bölersem cevabı 9 olarak bulurum. 6'nın cevabı E seçeneği olacak. Evet. Bir Ceyhan'dı. Tamam. Geldik 7. soruya. Bir cep telefonunun batarya doluluk oranı %20'ye düştüğünde telefonun düşük güç moduna geçirilmesi önerilir. Bu zaten telefonlarda genelde ekrana bildirim olarak geliyor. Batarya doluluk oranı %20 olan bir cep telefonunun düşük güç modunun açık veya kapalı olması durumuna göre ne kadar süre dayanabileceği, buna standby süresi diyoruz. Yani telefonu hiç kullanmadan ne kadar süre açık kalacağı. Aşağıdaki tabloda verilmiştir. Düşük güç modunu açık hale getirirsek bazı şeyleri telefon kapattığı için bataryası daha çok dayanıyor. 6 saat dayanıyormuş. Düşük güç modu kapalı iken de 3 saat dayanıyormuş. Ceyhun, cep telefonunun batarya doluluk oranının %20'nin altına düştüğünü biraz geç fark etmiş ve fark edince hemen düşük güç moduna geçirmiştir. Böylece dayanma süresi batarya doluluğunun %20 olduğu andan itibaren 4 saat 48 dakika olmuştur. Şimdi dakikaya çevirelim. Düşük güç modu açıkken ne kadar sürüyor? 6 kere 3 100, 6 kere 6 360 dakika sürüyor. Düşük güç modu kapalıyken ne kadar sürüyor? 180 dakika sürüyor. Normalde ne kadar sürmüş? 4 saat 48 dakika. Ne demek bu? 4 saat dediğim şey 6 kere 4 24, 240 dakikadır. 48 daha 288 dakika sürmüş. Bu benim denge noktam. Denge prensibinden çok rahat oluyor soru. Şuradaki artış oranı kaç? 60 artı 12 72. Şuradaki artış oranı kaç? 180 100 daha 280 108. Bunları bölersem 36'da sadeleştiririm. 3'e 2 oranı olur. Güçler ters orantılı geçecek. Denge noktası ağır olana daha yakındır. Burada üçlük bir kütle varsa burada ikilik bir kütle var. Toplam kütle ne? 3 artı 2 5. Demek ki 3 bölü 5'lik kısmı düşük güç modu açıkken 2 bölü 5'lik kısmı da düşük güç modu kapalıyken kullanılmış kapasitenin. Ceyhun cep telefonunu düşük güç moduna geçirdiği anda bataryanın doluluk oranı yüzde kaçtır? Evet. Bataryanın doluluk oranı %20 idi. Düşük güç modu açık ve kapalı. Kapalı olduğu için şuraya yoğunlaşıyorum. Şu anda Ceyhun şunu kullanıyor. Kapasitenin 2 bölü 5'lik kısmını böyle kullanılmış. Kapasite neydi? %20 idi. 20'yi 2 bölü 5 ile çarparsam 20 bölü 5 4'tür. 4 kere 2 8. %8'lik bir kısmını kullanmış. Fark etmeden kullanmış. Telefonun bataryasının azaldığını bilmeden kullanmış. Neydi? %20 idi. %8'lik kısmını kullanınca ne olur? 20'den 8'i çıkarırsam %12 olur. Demek ki düşük güç modunu aktive ettiği zaman batarya %12 seviyesindeymiş. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Evet, final sorumuza geldik. Ece sağ eliyle 3 dakikada yazabildiği yazıyı sol eliyle 4, Ela sağ eliyle 2 dakikada yazabildiği bir yazıyı sol eliyle 5 dakikada yazabilmektedir. Bunları bir yazıya dökelim. Şu demek. Şimdi Ece sağ eliyle sol eli arasında ne fark var? 4V 3V hızları var. Demek ki sağ eliyle 1 dakika içerisinde 4x harf yazıyorsa sol eliyle 1 dakika içerisinde 3x harf yazıyormuş. Aynı şey Ela için şöyle 2'ye 5 oranı varmış. Ela sağ eliyle 5y tane harf yazıyorsa sol eliyle 2y tane harf yazıyormuş 1 dakika içerisinde. Şimdi soru diyor ki Ece ile Ela aynı yazıyı sağ elleriyle yazmaya başlıyorlar. İkisi birden aynı anda sol ellerine geçerek yazmaya devam ediyorlar ve yazılarını aynı anda bitiriyorlar. Şimdi T1 süre boyunca ikisi birlikte T1 dakika boyunca sağ ellerini kullansınlar. T2 dakika boyunca da sol ellerini kullansınlar. Aynı yazıyı yazdıkları için bir denklemim şu olacak. 4x çarpı T1, Ece'nin yazdığı yazı bu. T1 süre boyunca 4x'lik harf yazdı. Artı T2'lik süre boyunca 3x'lik harf yazdı. 3x çarpı T2 bu Ece'nin yazdığı toplam yazı şuna eşit olacak. Ela sağ eliyle dakikada 5y yazı yazıyordu. 5y çarpı T1 artı 2y çarpı T2 olacak. Benim ana denklemim bu. Soruda deniyor ki yazı yazdıkları süre boyunca Ece sağ elini 30 dakika kullandığına göre Ela da sağ elini 30 dakika kullanmış demek ki. Ela sol elini kaç dakika kullanmıştır? Ece sol elini kaç dakika kullanmıştır deniyor. Yani T1 eşittir 30 ise T2 eşittir soru işareti. Soru bu. Şimdi bu basılmamış kitap henüz bu verilerle bu sorunun çözülebilmesi mümkün değil. Yetersiz, soruya şu yazının eklenmesi gerekiyor. Basılı kitapta siz bunu böyle göreceksiniz zaten. Şimdi ekstradan şunu da vermek zorundayız. Ela'nın sağ eliyle yazdığı yazı, Ece'nin sağ eliyle yazdığı yazının 1,5 katı uzunluktadır. Şimdi Ela sağ eliyle ne yazı yazdı?
5y çarpı T1 kadar yazı yazdı. Peki Ece sağ eliyle ne kadar yazı yazdı? 4x çarpı T1 kadar yazı yazdı. Bu eşitmiş şu çarpı 1,5. Buradan T1'ler gider. 1,5 ile 4'ü çarparsam 6 yapar. 5y eşittir 6x elde ederim. X ile y'yi tek harfe bağlayacağım buradan. 5y eşittir 6x ise şu demek bu. Y eşittir 6k dersem x eşittir 5k olur. Şimdi bunları x yerine 5k, y yerine 6k renk değiştirip sorunun içine gömeceğim. Şuradan yapacağım. X yerine 5K yazarsam 20K olur bu. Burası 15K olur. Y yerine 6K yazarsam burası 30K olur. Burası 12K olur. Şimdi Ece sağ eliyle 20K, sol eliyle 15K harf yazıyormuş bir dakika içerisinde. Buradaki de olay şu oldu. Y yerine 6K, X yerine 5K yazıyorum. 4 kere 5 20K çarpı T1. T1 soruda 30 verilmiş. Artı X yerine 5K yazmıştım. 15K çarpı T2 bu soruluyor, eşittir. Y yerine 6K yazdım. 6 kere 5 30K çarpı T1. T1 soruda verilmişti. 30 artı 2Y, Y yerine 6K yazdım. 12K çarpı T2 oldu. İşte şu denklemi çözerek T2'yi bulmalıyım. Büyüteyim ben bunu. Renk değiştireceğim, karışmasın. K'ları her taraftan sadeleştiririm bir kere ortak çarpan parantezini alarak. 20 kere 30 600'dür. Artı 15 çarpı T2 eşit oldu. 30 kere 30 900'dür. Artı 12 çarpı T2. 15 T2, 12 T2 var. 12 T2'yi sol tarafa aldım. 3 çarpı T2 olur. Eşittir. 600'ü sağ tarafa eksi aldım. 900 eksi 600 300 olur. Buradan T2 eşittir 100 dakika olarak bulurum. Bu hem Ece için hem Ela için geçerli. İkisi de aynı sürede kullanmış. Cevabımız da D seçeneği olacak. Evet. Yani şu yazının arada olması gerekiyor. Basılı kitapta siz zaten bunu böyle göreceksiniz. Umarım anlaşılmıştır.